Kol ayrımı yaptıktan sonra kırk iki sıra ördüm. Şimdi alt bölümdeki lastik bandı çalışacağız. Birebir lastik öreceğiz. Lastik örgüye geçerken şişlerimizi de değiştiriyoruz. üç buçuk numara şişi alıyorum ve örmeye başlıyorum. Kenar ilmekten sonraki ilmeğimizi ipimiz arkada örmeden almaya devam edeceğiz. Arka tarafta ters öreceğiz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Diğer kenar bandına kadar örelim. Diğer banda kadar ördüm. Devam ediyorum. Ters düz örerek kenar ilmekten önceki ilmeği ipim arkada örmeden alıyorum. Kenar ilmeği de örüp sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde e, bu ilk sırada dahil olmak üzere sekiz sıra birebir lastik örelim. sekiz sıra lastik ördüm. E, şimdi iki sıra daha öreceğim ve ilmekleri kapatacağım. Aynen buradaki gibi yuvarlak şekilde kapatmak için yakayı örerken başlamış olduğumuz gibi iki sıra öreceğiz. Yani düz ilmekleri örüp ters ilmekleri örmeden alacağız. Kenar ilmekten sonra bu düz ilmeği örüyorum. Ters ilmeği örmeden sağ şişe kaydırıyorum. Düz ilmekleri örüyorum. Ters ilmekleri örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmekten önceki ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeği de ters örüp dönüyorum. Kenar ilmekten sonraki ters ilmeği örmeden alıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Sıra sonuna geldim. Bu ilmeği örmeden alıyorum. Kenar ilmeği ters örüp dönüyorum. Lastik örme işlemini tamamladım. Dikeceğimiz ipi ayarlamak için e, örmüş olduğumuz lastiği şu şekilde açıyoruz kabaca e, ve ölçüyoruz. üç boy alacağız ölçü. E, bu şekilde bir, iki ve üç. İpi kesiyorum. İğneye geçiriyorum ipi. İlmekleri kapatmaya başlıyorum. İlk ilmeğin sağ tarafından batıyorum. İlmeği çıkartıyorum. Bu e, aradaki ters ilmeği alacağım. Bunun için iki ilmeğin arasından iğneyi geçiriyorum. İlmeklere dokunmuyorum. Ters ilmeğin sol tarafından ilmeğe batıyorum ve ipi çekiyorum. Şimdi iki düz ilmeği dikeceğim. İlk düz ilmeğin sol tarafından batıyorum, ilmeği çıkartıyorum. Şişteki ilmeğin sağ tarafından batıyorum. Bu iki ters ilmeği dikeceğim. İlk ters ilmeğin sağ tarafından batıp çıkartıyorum. İkinci ters ilmeğe ilmeklerin arasından iğneyi geçiriyorum. Sol tarafından ilmeğe batıyorum. İpi çekiyorum. Düz ilmekleri dikiyorum. İlk düz ilmeğe sol taraftan batıyorum, çıkartıyorum. Şişteki düz ilmeğin sağından batıp iğneyi çekiyorum. Şimdi yine bu iki ters ilmeği dikeceğim. İlk ters ilmeğin sağından batıyorum, çıkartıyorum. Aradan iğneyi geçiriyorum. Bu ters ilmeğin sol tarafından ilmeğe batıyorum. Sıra düz ilmeklerde bu ilmeğe sol taraftan batıyorum, ilmeği çıkartıyorum, şişteki ilmeğin sağından batıyorum. Ters ilmekleri alıyorum.
Parmaklarımla düzeltiyorum. Düz ilmekleri alıyorum. İlk ilmeğin solundan batıyorum. İlmeği çıkartıyorum. Şişteki ilmeğin sağ tarafından batıyorum. Ters ilmekleri dikiyorum. Bu şekilde. Yuvarlak bir şekilde kapandı. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Son düz ilmekleri dikiyorum. Bu düz ilmeğin solundan batıyorum. Şişteki düz ilmeğin de sağ tarafından batıyorum. Şimdi son ters ilmekleri dikiyorum. İlk ters ilmeğin sağından batıyorum. Aradan geçip son ters ilmeğin de sol tarafından batıyorum. Düz ilmeğin de sol tarafından batarak dikme işlemini tamamlıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipi aradan geçiriyorum. Bu boru şeklindeki boşluğun içinden yürütüyorum. Bu şekilde fazlalığı kesiyorum. Alt lastik bandı kapattık. Aynen yaka bölümündeki gibi yuvarlak kapandı boru şeklinde. Şimdi sıra geldi kolları örmeye. Kolun birini ördüm. Ee, şimdi ikinci kolu birlikte öreceğiz. Ee, biz buraya kadar örmüştük ve burada kol ilmeklerini e, geçici olarak kapatmıştık. Şimdi açacağım ve e, dört numara şişe geçireceğim ilmekleri. Burada tığla örmüş olduğum bu zinciri söktüğümde her ilmeği şişe tekrar alacağım. İlk ilmeği şişe geçirdim. Sırayla devam ediyorum.
İlmekleri tekrar şişe geçirdim. Buradan e, tam orta bölümden e, teli çekiyorum. Şu şekilde ve örmeye başlıyorum. Bu alt bölümde bir, iki, üç, dört ilmek var. E, beden bölümünü örerken eklediğimiz ilmekler. Bu dört ilmekten sağdaki ikisini sağ taraftaki şişe daha sonra alacağım. Şimdi buradan sol taraftaki bu iki ilmeğin içine batarak iki ilmek alacağım. Ee, bunun için hemen bu çıkıntının altına batıyorum. Buraya. Ve bir ilmek alıyorum. Aynı şekilde ikinci ilmeğin de buradan içine batıyorum. Bir ilmek de bu taraftan alıyorum. İki ilmek aldım. Şimdi üçüncü bir ilmek daha ekleyeceğim. Bu reglan hattıyla bu eklemiş olduğumuz ilmeklerin köşesinden bir ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde, bu değil, altındaki şöyle buraya batıyorum. Bir üçüncü ilmek daha alıyorum. E, alt arka tarafta da aynı şekilde üç ilmek alacağız. Eklemiş olduğumuz ilmek sayısı toplamda altı ilmek olacak. Örmeye geçiyorum. Örerken burada delik oluşmaması için buradaki bu alt sıranın ipini şu şekilde sol şişime aktarıyorum ve şişteki ilk ilmekle birlikte ikisini şöyle birlikte düz örüyorum. Gördüğünüz gibi burada delik oluşmadı. Devam ediyorum örmeye.
Kolun yarısını ördüm. Örmede kolaylık olması için bu şekilde e, yarısını e, bir şişe, diğer yarısını diğer şişe aktarıyoruz. Şimdi dönüyorum. Buradaki ilmekleri şişe geçiriyorum. Bu şişimi çekiyorum. Devam edeceğim kaldığım yerden. Buradan ilk ilmeğe batıyorum ve ilmek alarak devam ediyorum. Fazla çekmiyoruz ilmeği. Kol altına kadar örüyorum. Son ilmeği örmeden sağ şişe önce geçiriyorum. Buradaki alt sıranın ipini alıyorum. Bu ilmeği de tekrar sağ şişe geçiriyorum. Buradan arka kanadını alarak ilk ilmeğin, yani ilmeğin içinden batıyorum ve arka kanatlarını alarak ikisini birlikte örüyorum. Burada delik oluşmaması için yaptık bu işlemi. Şimdi burada iki ilmek alacağız ama ondan önce bu köşeden de bir ilmek almamız gerekiyor. Reglan hattıyla eklemiş olduğumuz ilmeklerin buluştuğu bu köşeden bir ilmek alıyorum. Buraya değil, buraya batıyorum. Devam ediyorum. Bu çıkıntının altına batıyorum. İkinci ilmeği alıyorum. Buradaki çıkıntının altına batıp üçüncü ilmeği ekledim. üç ilmek de sağ tarafa eklemiş olduk. Şimdi diğer yarısını örerek işleme devam ediyoruz. Bu ilmekleri şişe aktarırken sağ şişimi çekiyorum. Burası kol altı bölümü, tam orta nokta. Buradan onuncu sırayı örerken hem sağ taraftan hem de sol taraftan birer ilmek eksilteceğiz. Burada ilk ip eklediğim yerde ilmeklerimin boyunu ayarlıyorum ve önce üç eklemiş olduğum ilmeği düz örüyorum. İkinci sıraya başlıyorum. üç ilmek ördüm. Devam ediyorum düz örmeye.
Kolun ilk yarısını ördüm. Dönüyorum. Sol şişe ilmekleri yerleştiriyorum. Sağ şişi çekiyorum. Ve fazla ilmeği sıkıştırmadan örmeye devam ediyorum. Eklemiş olduğum üç ilmeği de örüyorum ve ikinci turu tamamlıyorum. Kol altındayız. Üçüncü tura başlayacağım. Tekrar şişi ve ilmekleri yerleştiriyorum. Sağ şişi çekiyorum ve üçüncü tura başlıyorum. Bu şekilde dokuz sıra örelim. onuncu sırayı örerken e, ilmek eksilteceğiz. Örmeye devam edelim. Kol altında tam orta noktadayım. Ee, başlangıçtan itibaren dokuz sıra ördüm. Şimdi onuncu sırayı örerken hem bu taraftan hem de diğer taraftan birer ilmek eksilteceğiz. Sol taraftan e, eksiltme yaparken ilk iki ilmeği birlikte şu şekilde düz örüyorum. Bir ilmek eksilttim. İlmeklerin yönü sağ tarafa bakıyor. Örmeye devam ediyorum. Son iki ilmek kaldığında bir ilmek de diğer taraftan eksilteceğiz. Sıra sonunda iki ilmek kaldı. Şimdi bu iki ilmeği birlikte öreceğiz. İlk ilmeği düz örecekmiş gibi sağ şişe aktarıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Kaydırdığım ilmeği de üzerinden geçirip bir ilmek eksiltiyorum. İlmeklerin yönü sol tarafa bakıyor. onuncu turu tamamladım. Şimdi on birinci tura başlıyorum. Bu şekilde iki kez daha ilmek eksilteceğiz. Toplamda altı ilmek eksilecek. Şişimizde kırk ilmek kalacak örme işlemini tamamladığımızda. yirminci ve otuzuncu sıralarda iki kez bu gösterdiğim şekilde ilmek eksiltelim. Devam ediyorum. Daha sonra lastik örgüye geçerken tekrar birlikte çalışacağız.
Kolu örmeye başladıktan itibaren otuz sekiz sıra ördüm. Ee, şimdi otuz dokuzuncu sırayı örerken, e, üç buçuk numara şişe geçerek lastik örgüye başlıyorum. Düz ilmekle başlıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar devam edelim. Birinci sırayı ters ilmekle tamamladım. İkinci sıraya başlayacağım. Bu örmüş olduğumuz sırada dahil olmak üzere on iki sıra birebir lastik öreceğiz. on iki sırayı tamamlayınca tekrar birlikte çalışacağız. on iki tur ördüm. Ee, şimdi ilmekleri kapatmadan önce iki sıra daha öreceğiz. Aynen, e, bu bölümde yapmış olduğumuz gibi. Ee, birinci turda düz ilmekleri örüp ters ilmekleri örmeden alacağız. İkinci turda ise tam tersini yapacağız. on üçüncü sıraya başlıyorum. Düz, e, ilmeği örüyorum. İpi ön tarafa geçiriyorum. Ters ilmeği örmeden kaydırıyorum. Tekrar ipi arka tarafa alıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Birinci turu bu şekilde örelim. Birinci turu tamamladım. İkinci tura başlıyorum. İkinci turda ise düz ilmekleri örmeden alacağım. Ters ilmekleri öreceğim. İlk olarak ip arkada düz ilmeği örmeden alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. Bu turu da bu şekilde sıra sonuna kadar örelim.
İkinci turu da tamamladım. Şimdi ilmekleri kapatmaya başlayacağım. Çevresinin üç katı kadar ip e, ayırdım ve ipi kesiyorum. İğneye geçiriyorum. Bu ilk e, düz ilmeğe bir ayraç yerleştiriyorum. Başlangıç yerini belirtmek için. E, son biterken e, burayı bağlayacağız. Arka taraftan iki ilmeğin arasından iğneyi geçiriyorum. İlmeklere dokunmuyorum ve ters ilmeğin sol tarafından ilmeğe batıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Daha sonra sıradaki düz ilmeği ve şişteki diğer düz ilmeği alacağım. İlk ilmeğe sol tarafından batıyorum. Diğer düz ilmeğin de sağ tarafından batıyorum. İğneyi çekiyorum. Ters ilmeklerde sıra. Ters ilmeğe sağ taraftan batıyorum. Şişteki ters ilmeğe ise önce iğneyi iki ilmeğin arasından geçirip sol tarafından batıyorum. Düz ilmeklerde sıra. İlk düz ilmeğe sol taraftan batıyorum. Şişteki düz ilmeğe sağ taraftan. Ters ilmeklere geldi sıra. İlk ters ilmeğe sağ taraftan batıyorum. İlmeği çıkartıyorum. İkinci ters ilmeğe aradan batıp sol tarafından iğneyi batırıyorum. Düz ilmekleri dikiyorum. Ters ilmekler. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi dikelim. Düz ilmekleri dikiyorum. Son iki ters ilmeği dikiyorum.
Bu düz ilmeği alıyorum. Bu tarafta ilk düz ilmeğimize sağ taraftan batıyorum. Şişteki ters ilmeğe de sağ taraftan batıyorum. Bu ters ilmeğimiz. Şu şekilde sağ taraftan batıyorum. İlmekleri kapatmış olduk. Bu şekilde. İğnemi bu boşluktan geçireceğim. Hemen dibinden batıyorum ve aradan bu boşluktan geçiriyorum. İpi kesiyorum. Şimdi bu e, ipi iğneye geçiriyorum ve ipi araya alıyorum. Boşluktan geçirerek temizliyorum. Fazlalığı kesiyorum. Hırkamızın örme işlemlerini tamamladım. Düğmeleri dikeceğim ve son işlemlerini yapıp bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Hırkamızın bütün işlemlerini tamamladım. Temizliğini yaptım, düğmelerini diktim, kullanıma hazır hale geldi. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.